Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei P yirmi Lite'ın kutusunu açacağız arkadaşlar. Çağrı İletişim'in katkılarıyla açacağımız bu kutuyu kendilerine teşekkür ederim. Huawei'nin bize telefon göndereceği yok ama sağ olsun Çağrı İletişim bize telefon tedarik etti. Çünkü neyse hadi konuşturmayın beni. E, telefonu dilerseniz hemen kutusunu açalım, bir bakalım bize ne sunuyor ne sunmuyor kutu içeriği olarak. Gerçekten ben de çok fazla merak ediyorum. Evet, telefon bizi karşılıyor ama enteresan bir şekilde telefon bizi karşılıyor. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Pardon arkadaşlar, bir saniye. Şunu almayı unutmuşum yanıma. Mesela şimdi bu telefona hani biraz sanki e, bu kutu büyük gibi, yani böyle bakar mısınız? Yani bu hani şey gibi, hani seneye de giyersin. Hani <laughs> seneye de seni buraya koyarız gibi. Şimdi elimde Galaxy S dokuz Plus var arkadaşlar. Galaxy S dokuz Plus'ı buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi altı nokta iki inç ekran boyutuna sahip bir telefonu da buraya koyabiliyoruz. Huawei sadece anladığım kadarıyla tüm telefonlarına aynı kutuyu yapıyor. Sadece burada yazıları değiştiriyor. Ee, ve daha sonra yoluna devam ediyor. Gerçekten hani e, çok enteresan. Yani dünyanın en büyük şirketi olacağım e, diye ortada dolaşan bir şirketin ben e, bu şekilde bir kutu anlayışıyla yola devam etmesini çok fazla anlayışla karşılayamıyorum. Dediğim gibi kutuya biraz sanki bol gibi arkadaşlar bu. Bunu belirteyim. Neyse, e, telefon oldukça güzel görünüyor. iPhone on benzeri bir yapısı var. Hem arka taraftaki kamera yapısıyla hem de önde arkadaşlar buradaki gördüğünüz gibi çentiğiyle, şuradaki çentiğiyle arkadaşlar oldukça güzel görünüyor. En azından iPhone seven insanlar için bence oldukça başarılı bir kutu olabilir. Burada tabii ki teknik dokümantasyonlar çıkıyor. Ee, Huawei destek hattı var arkadaşlar burada. Bunu arayabilirsiniz. Falan filan. İşte kullanım kılavuzu var. Bunu açtığımız zaman burada bir adet iğne var arkadaşlar. Bu iğne buraya konuşlandırılmış. Ee, bunun yanında bir adet, e, hatta bunun kutusunu daha önce açmıştım, özür dilerim sizden. Fotoğraf çekerken e, burada hızlı şarj aleti diye bir hızlı şarj, e, quick charge e, diye bir seyahat şarj aletimiz çıkıyor. Ama ne kadar hızlı ne kadar hızlı değil, bunu gerçek kullanım, özür dilerim, gerçek kullanım pil testinde sizlerle paylaşacağım. E, çok da hızlı değil, en azından bunun videosunu vermiş oldum. Şimdi burada tabii ki Type-C bağlantı noktasına sahip bir kablo çıkıyor. Oldukça da iyi. E, yani uzunluğu falan filan yeterli. Şurada arkadaşlar, şu, özür dilerim, şuraya konuşta gizlenmiş bir kulaklık var. E, bu kulaklığa biz baktık. E, yani çare iletişimine baktık. Bu beş liraya falan sattığımız kulaklıklar var. Onlardan bir farkı yok. E, Huawei eğer P dokuz serisine bakarsa nasıl kulaklıklar yaptığını o dönemde AirPods benzeri kulaklıklar yaptığını eğer bakarsa, özür dilerim AirPods diyorum, özür dilerim AirPods e, tarzı kulaklıklar yaptığına bakarsa e, bence bu kulaklık da o kulaklıkları karşılarsa, karşılaştırırsa kendisi zaten buna çözüm bulur. beş T L'lik satılan kulaklıklardan koymuşlar. Çin kulaklığı, Çin pazarında satılan, biz dediğim gibi işte bir dolara falan filan geliyor. Biz de beş on T L'ye falan filan satıyoruz bu kulaklıklardan. Yani gerçekten inanamıyorum bu kulaklığı adamların bunun içine koymasına. Ee, yani böyle yüksek segment bir telefon, yani yüksek, orta üst segment telefon pazarına hitap eden bir telefonun içinden böyle bir kulaklık çıkmasını eleştirmek durumundayız. Ayrıca arkadaşlar telefonun içinden herhangi bir şekilde e, kılıf da çıkmadı. Mesela bu da beni çok şaşırttı. Normalde biliyorsunuz Huawei'nin telefonlarında kılıf çıkıyordu arkadaşlar ama kılıf da bu telefondan maalesef ki maalesef çıkmadı. Benim telefonun e, ilgili en azından kutusuyla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bu sor-, soran arkadaşlar var. Abi işte e, bize biraz telefonu göstersene. Telefon böyle zaten detaylı olarak incelemesini yapacağım arkadaşlar. E, telefon arayüz tarafında gerçekten de oldukça güzel bir izlenim bırakıyor bende. Hatta şöyle ayarlara girersek eğer de burada çok daha net bir şekilde bu çentiği görebileceksiniz. Bu çentikli yapıyı isterseniz arkadaşlar kullanmayabiliyorsunuz. Bunu da en azından böyle göstereyim. Yani bu telefonun arayüz tarafındaki en büyük farkı bu. Dilerseniz çentiği gizle ya da çentiği göster diyebiliyorsunuz. Çentiği gizle dediğiniz zaman yukarısı siyah bir hale geliyor. En azından bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ben telefonla ilgili benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Gerçekten de baktığınızda iPhone on benzeri bir yapı var. Ee, yani burada firma neden böyle bir şey tercih etmiş? Dediğim gibi dünyanın en büyük üreticisi olma adayı ki Samsung geçeceklerini de iddia ediyor Huawei C E O'su. iPhone onun yolundan hem arka kamera dizilimi tarafında, yani Mate on Pro gibi bir senin kamera dizilimin varken şu nedir arkadaşlar? Yani bu iPhone on benzeri yapıya neden insanlar katlanmışlar anlamak gerçekten mümkün değil. Buradaki ön taraftaki çentik zaten birçok Çin telefonunda var. Herhalde benim anladığım kadarıyla Çin pazarına ciddi anlamda hitap etmek amacıyla e, ki Çin pazarında eğer başarılı olamazlarsa zaten başarılı olamaz firma. Neyse çok uzatmayın. Kamera, e, fotoğraf özür dilerim. E, telefonun kutu içeriği bunlar. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Siz Huawei Mate on, e, Mate yirmi Lite ile ilgili Mate yirmi diyorum ya arkadaşlar, çok özür dilerim. Huawei P yirmi Lite ile ilgili ne düşünüyorsunuz kutu içeriğiyle anlamı? Sizce kutu içeriği yeterli mi değil mi? Kulaklıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Yeni videolar görüşeceğiz. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.